Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Yengeç Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir ve iki bin yirmi dördün ikinci haftası da sizler için güzel geçmiştir. Arkadaşlar zaman su gibi gelip geçiyor. Bunu biraz önce fark ettim. Ee, şimdi ben bu videoyu hazırlarken sekiz Ocak iki bin yirmi dördü gösteriyor takvimim. Şöyle bir düşündüm. Dedim ki yani yılbaşını kutlayalı yedi gün dolu dolu geçti ve sekizinci günündeyiz iki bin yirmi dördün. Gerçekten zaman su gibi akıp geçiyor. Bazı zamanlarda bir bakıyorsunuz hiç geçmiyor gibi hissediyorsunuz. Tabii garip bir durum bu. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Sevgili Yengeç Burcu burçtaşlarım, e, BurcManya YouTube kanalımızın ana sayfasına girdiğinizde üst tarafta oynatma listeleri bulacaksınız. Buraya tıklar ve altından Yengeç Burcu'na ulaşırsanız sizlerle ilgili daha önce yapmış olduğum paylaşımlara erişim sağlayabilirsiniz. Yengeç Burcu on beş Ocak haftası içerisinde yakın çevrenizdeki kişilerin davranış ya da sözleri karşısında öfkelenebilirsiniz. Aklınız karışabilir ya da hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çünkü davranışları sizin anlayış ve beklentinizle tamamen ters olacaktır. Meslektaşlarınız ya da müşterilerinizle ilişkileriniz sizin için daha uyumlu ve umut verici olacaktır. <clears throat> Özür diliyorum arkadaşlar. İradenizi başkalarına empoze etmeye çalışmayın çünkü onların bunun sonrasında sergileyecekleri muhalefet beklenir ve anlaşılır olacaktır. Ee, hemen başlayabilirler. Niye benim aklım yok mu? Ben bilmiyor muyum? <laughs> Ben düşünemiyor muyum? Ee, gibi bir durum söz konusu olabilir. Yengeç burcu on beş Ocak haftası içerisinde seyahat etmek ve farklı yerlerdeki insanlarla temaslar kurmak açısından uygun olacaksınız. Kuracağınız yeni arkadaşlıklar ilginizi çekecektir. Hayatınıza girecek kişilerin biri bile tesadüfen girmeyecek. Yani her birinin hayatınızda bir görevi, bir anlamı olacak sürekli kalmasalar bile. Ee, onu kime verdiğinizi ya da nereye bıraktığınızı hatırlamadığınız bir şeyin beklenmedik bir şekilde kaybolmasıyla şaşırabilirsiniz. Bu uzun süredir ihtiyaç duymadığınız halde hani bir yere koyup bıraktığınız, e, toksik halde durduğundan bahsedebileceğimiz bir şey olabilir. Ama sizin için gerçekten önemli olan bir şeyi etkileyeceği için sizin için hoş olmayan bir rahatsızlığa da neden olabilir. Sevgili Yengeç Burcu, bu hafta daha aktif yorum yapacaksınız ya da ailenizden olsa bile sizinle birlikte yaşamayan bir kadının hayatındaki olayları daha yakından takip edebileceksiniz. Sizi sözleri ve rehberliğiyle iyi yönde etkilemeye çalışan, e, bir kadının tavsiyesini kabul etmek zorunda kalacaksınız.
Size yakın bir kadının sağlığı ile ilgili endişeler yaşayabilirsiniz. Kişisel sevinçleriniz neyle ilgili olursa olsun hayatınızda sonradan hatırlayacağınız bir anı ya da iz bırakacaktır. Sevgili Yengeç burcu kadını, ön planlarınızı genellikle katı bir şekilde uygulayacak ve bunların başarılı bir şekilde gerçekleşmesini bekleyeceksiniz. Planlarınız gerçekçi olacak ancak bunların uygulanması için yeterli zaman konusunda bazı problemler yaşayabilirsiniz. Yengeç burcu kadını ayrıca gerçekleşmesi konusunda ortak planlarınız olan kişiler ruh haliniz ve ilişkileriniz üzerinde daha güçlü bir etkiye sahip olacaklar. Kaygılarınız geçici olacak. Bugün gelip yarın geçebilirler. Bir arkadaşınızla yaptığınız ilginç bir sohbet ya da yaşadığınız deneyimle e, ileride bu haftayı anabileceksiniz. Yani şunu da şöyle konuşmuştuk bununla diyebileceğiniz bir sohbet gerçekleştirebilirsiniz. Yengeç burcu erkeği, kendinizi hazırlıksız hissedeceğiniz sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bazı şeylerin size bağlı olmadığını üzülerek söylemem gerekiyor. Ailenizin sorunları bu nahoş duruma daha da karmaşık bir hal katacaktır. Bir erkekle ilgili bir toplantı ya da sosyal etkinliğe katılabilirsiniz yine bu hafta sevgili Yengeç burcu erkekleri. Evet sevgili Yengeç burçları, sizler için söyleyeceklerim bu haftalık bu kadardı. İnşallah haftanız çok güzel geçer. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.